Maç başlıyor. Sol tarafında Isparta GESK, sağ tarafında Yeşilyurt Belediyesi. Maça sol tarafında bulunan Isparta GESK başlıyor. Center.
Ve başhakem Mustafa Konu'nun düdüğüyle maç başlıyor. Isparta'da Osman. Orta oyuncuları onun atışında top Bülent'te kaldı. Isparta Malatya Yeşilyurt Belediyesi karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Şimdi Furkan'ın atışında Burak. Burak karşısına oynuyor Bülent. Bolover'a gider mi? Bolover.
Over. Sesli lütfen.
Şimdi Burak. Onun atışı Murat blokladı ama şimdi kontrol altına aldı. Hemen oyuna soktu topu. Osman karşılıyor. O Özcan Yavuz'a bıraktı. Özcan'ın atışında top Furkan'ın ellerinde. Furkan iki numaralı direk dibinde. Atışı Osman'da kalıyor. Burakcan. Burak'ın atışı Murat kontrol etti. Out'a çıkmadan atışı Osman'da kalıyor. O tekrar Burak'la buluşturdu. Burak'ın sektirme atışı out. Mustafa Konu, Şükrü Sari maçın hakemleri. Antep ve Aksaray hakemleri. Şimdi Özcan Yavuz. Onun sektirme atışı orta sahada etkisini kaybetti. Top Bülent'in önünde kaldı. O Murat'a bıraktı. Murat'ın çaprazı out. Maçta bir dakika elli üç saniye geride kaldı. Henüz eşitlik bozulmadı. Bir çapraz atış. Burakcan'dan dörtten beşe out. Murat'ın topunda Osman çok rahat. Atışında yaptı. Birbirlerinden çarpan seken top ağlarla buluştu. Osman'ın atışıyla Isparta bir sıfır öne geçiyor.
Lütfen sessizlik. Ne?
Murat'ın atışı da gol olunca hatayı yapan Burak.
Gol Yeşilyurt Belediyesi bir bir.
Skorda eşitlik var.
Seslik lütfen. Play.
Şimdi Malatya Yeşilyurt hata sonuçsuz kaldı. Özcan. Onun atışı Bülent'ten sekiyor. Top ağlarla buluşuyor. Isparta iki bir öne geçiyor. Bana beş numarada Murat'ın oynayacağı söylenmişti ama orada ben sanırım Fatih'i görüyorum. Ya da hayır, Fatih dokuzda, evet Murat. Şimdi bir Yeşilyurt daha beş numaralı bölgeden out.
Seslik lütfen. Play.
Burakcan'ın atağı sonuçsuz kaldı. Şimdi beş numaralı bölgede yine Malatya atağı izleyeceğiz. Sektirme atış yapmak istiyorlar ama top rakip sahada etkisini kaybediyor. Muratcan'ın müthiş atışı.
Gol. Isparta üç bir.
Burak'ın atışıyla gol geldi. Skor üç bir.
Sessizlik lütfen. Play.
Şimdi Furkan. Furkan'ın atışı. Büyük hata. Osman'la Burak'tan geldi.
Yeşilyurt Belediyesi iki.
Gerçekten büyük hataydı bu.
Seslik lütfen. Play.
Skor üç iki. Burak'ın atışı gol. dört iki.
Gol Isparta dört iki. Lütfen sessizlik. Play.
Şimdi yine beş numara bölgeden Burak'ın üzerine gelen top. Burak atıyor. Bülent kurtarıyor. Etkisiz bir Yeşilyurt hata izledik. Burakcan'ın topu sekti. Furkan'da kaldı. Bülent'ten seken top Furkan'a çarptı. Blok out oldu. Burakcan Gökçe, Isparta'nın en etkili şutörü şu anda. Furkan'ın atışında Osman'da kaldı. Osman bu kez hata yapmadı. Özcan'la buluşturdu topu.
Özcan'ın sektirme atışı yine orta sahada etkisini kaybetti. Açı veremedi topa. Malatya Yeşilyurt atağda sonuçsuz kalınca skor dört iki. Burakcan seken top Furkan'da kaldı. Furkan'ın atışında top Özcan'ın ellerinde. Özcan'ın atışı karşısına Bülent kontrol ediyor. Furkan'ın atışı Burakcan Gökçe'nin ellerinde. İyi bir atışa hazırlanıyor. O atış da geliyor, gol de geliyor. Bülent'in ayaklarından sekti. Top ağlarla buluştu. Skor beş iki. Out'a giden Burakcan'ın atağı.
Sessizlik lütfen.
Murat. Onun atışı Burakcan'ın teması yok. Out. Burakcan Gökçe. Çaprazı out. Burakcan'ın çaprazı direğin dibinden out'a gidiyor.
Sessizlik lütfen.
Şimdi Furkan, Osman'la Burakcan rahat bir şekilde kontrollerini sağladılar. Burakcan'ın atışı sekte ağlarla buluştu.
Gol Isparta altı iki. Lütfen sessizlik. Ne?
Şimdi beş numaralı bölgeden atağa kalkmıştı Yeşilyurt Belediyesi, etkisiz oldu. Burakcan out.
Oyuncu değişikliği Yeşilyurt üç numara çıkar, dört numara girer.
Furkan çıkıyor. Evet, Murat şimdi oyuna dahil oldu. Evet, az önceki Fatih'miş beş numaralı bölgede.
Sessizlik lütfen.
Şimdi Murat, Murat karşısına oynuyor. Özcan kontrol etti. Özcan'ın çaprazı Fatih'in kontrolünde top. beş numaralı bölgede. Fatih. Fatih'in atışı Osman'da kaldı. Şimdi Osman kendi atış yapacak. Osman'ın atışı Bülent'ten sekmedi. Kolunun altında son anda kontrol altına aldı. Murat'a bıraktı. Onun atışı Osman. Block out.
Sessizlik lütfen. Erken atış.
Burakcan'dan erken atış. Şimdi Fatih. Fatih'in atışı Osman Şahin'de. Osman attı. Bülent ayaklarında kalan top. Şimdi Murat out.
Sessizlik lütfen.
Özcan Yavuz çapraz atış yapmak istedi. Bülent'in ayaklarında kaldı. O Murat Karadağ bıraktı. Murat Karadağ iki numaralı direkte. Atışı Özcan. Osman yönlendiriyor aynı yere atması için. Onun atışı evet yine aynı yere gitti ama yanlış yer orası. Bülent'in tam üç numaralı bölgede üstüne geliyor. Murat'ın seken topu ağlarla buluştu.
Gol. Yeşilyurt Belediyesi üç altı.
Burakcan'la Osman'ın arasında hatalar geliyor o bölgeden.
Lütfen sessizlik.
Şimdi top Fatih İzzet'in ellerinde. Onun çapraz atışı out.
Özcan'dan gelen bir atış. Orta sahada hızını kaybetti. Bir numaralı bölgede kaldı.
Şimdi Isparta'yla ortak yayına geldik. Özcan'ın kurtarışını izledik. Murat'ın atışında Özcan Yavuz.
beş numaralı bölgesinden atışını gerçekleştiriyor. Bir numaralı bölgedeki Malatya oyuncusunda kaldı. Ama yavaş gelen bir Özcan şutuydu bu.
Bir numara bölgesinde Malatya
Murat Karadağ atışını gerçekleştirdi. Osman Şahin iyi kontrol. Burakcan'a bıraktı. Burakcan Gökçe üç numaradan. Müthiş bir atış, müthiş bir gol.
ve yedinci golü ve kendinin beşinci golünü buluyor. Isparta'yı yediye taşıyor değerli Gesfet ve Isparta takipçileri.
Bizler maçların tamamını vermeye çalışırken Isparta ekibi de yoğun bir çabayla kendi yayınlarını kendileri yaparak büyük bir çalışma gayreti içindeler. Şimdi
Malatya'nın bir numara bölgesinden Murat'tan atış gerçekleşti.
ben Mehmetçiğime kolay gelsin diyorum ve yerime geçiyorum.
Özcan'da kaldı. Efendim İrfan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyoruz.
Evet sevgili dostlar. Şimdi Burakcan'ın atışı, yine bir güzel atış, yine güzel bir gol geldi. Fark yedi üç. Mola zamanı, maçın ilk devresinin tamamlanmasına üç dakika kırk altı saniye var. Mustafa Konu, Şükrü Sari maçın hakemleri. Alperen Aydemir Isparta'nın başında antrenör. Yeşilyurt Belediyesi'nde ise Dursun Bundu'yu görüyoruz. on beş saniye uyarısı Mustafa Konu'dan. Bu maç sonrasında bizleri yine üst tarafı ilgilendiren güzel bir maç bekliyor. O maçı izlemenizi şiddetle öneriyorum. Antalya GESK, Afyon Engelliler Gençlik Spor Kulübü. Şimdi Bülent kontrol etti. Murat'a bıraktı. Karadağ. Onun atışı, Osman hata yapmadı. Burakcan'da top. Burakcan iyi bir atış. Bülent'ten iyi bir refleks. Şimdi İzzet'in atışında Özcan'ın müdahalesi, blockout. Burakcan dört numaralı bölgede çaprazını yaptı. Bülent'ten ve Fatih'ten seken top, blockout. beşten beşe atış. Şimdi Fatih'in yerden atışı, blockout.
Sesli lütfen. Play.
Özcan. Özcan karşısında oynuyor. Murat'tan sekiyor. Blok out.
Official timeout. Yeşilyurt dört numara maske kontrolü.
Murat'a maske kontrolü geldi. Özcan'ın atışında kurtarışı esnasında top çarpmıştı. İlk yarının tamamlanmasına iki dakika elli saniye var ve skor yedi üç. Murat'ın atışında Özcan'da kalan top. Burakcan müthiş atış. Bülent'ten iyi refleks. Fatih İzzet. Onun atışı out.
Out.
beşten beşe denedi. Olmadı.
Sesli lütfen. Play.
Şimdi Osman'dan bir silme atış at taktiği geldi ama yetmedi. Murat. Murat'ın atışı, Osman'ın hatası ama telafi eden Özcan. Özcan'ın sektirme atışı açıyı tutturamadığı için orta sahada adeta öldü. Karadağ hafif bir çapraz Osman. Burakcan kale dışından. Bir çapraz, müthiş bir gol. Birden biri hedefledi, birden ikiye giden top ağlarla buluştu. sekiz üç oldu skor.
Sessizlik lütfen. Play.
Şimdi seken top Osman'ın kafasına çarpmıştı ama Özcan'ın önünde kaldı. Şimdi Özcan'ın atışı Bülent. Murat Karadağ bıraktı. Karadağ. Karadağ'ın atışı Özcan'dan sekmedi. Osman Bülent'te kalıyor. Şimdi yine Karadağ. Müdahale eden Osman topu Burakcan'a bıraktı. Burakcan Gökçe. Yine güzel bir atış. Yine temassız. Gol.
Isparta dokuz üç.
ikiden dörde. Tam karşısında oynadı. dokuzuncu golü buldu.
Fatih'in atışı etkisiz. Osman hızlı hücum yapmak istedi. Out. Skor dokuz üç. Kalan kırk sekiz saniye.
Sessizlik lütfen. Play.
Şimdi atış geldi. Özcan'da kaldı. Onun atışı Murat. Murat çapraz oynamak istedi. Osman'da kaldı. Osman'ın hızlı hücumu seken top ağlarla buluşuyor.
Gol. Isparta on üç.
Fatih'ten sekti. Murat'a doğru gelen top çizgiyi geçince gol oldu. ona üç oldu.
Lütfen sessizlik. Play.
Şimdi Murat atışını gerçekleştirdi. Osman'dan sekti. Özcan'ın önünde kaldı. Özcan'ın çaprazında Bülent kontrol ediyor. Murat'a bıraktı. Murat karşısına oynuyor. Özcan hata yapmıyor. Artık son atış olabilir. Blockout. dört nokta bir salise, yani dört nokta bir saniye.
Sessizlik lütfen. Play.
<coughs> Murat son atış yapacak. Ve Murat'ın atışıyla birlikte ilk yarıda sona erecek. İlk yarı sonucu ona üç. Isparta on, Yeşilyurt Belediyesi üç.
Maçın ikinci yarısı az sonra başlayacak. Sporcuların son maske kontrolleri yapılıyor. Şöyle baktığımızda Isparta GESK'te bir oyuncu değişikliği var. Özcan oyundan çıkmış, Recep oyuna dahil olmuş. Bu arada sevgili Şerif abimiz de yanımızda. Şerif abi, nasıl geçiyor müsabakalar? Hakemler play diyene kadar yorumunu alalım.
Gerçekten çok iyi geçiyor. Sakatsız ve tüm e, takımlar rahat e, maçlarını yapıp e, çıkıp e, istirahat ettikleri yerlere gidiyorlar. Hakemlerimiz de iyi. E, sıkıntı yok. E, takım e, olarak da hani sakatsız olmaları bizler için mutluluktur. İyi gidiyor. Teşekkür ederim ben. Hepsini kutluyorum. İnşallah kazasız belasız bu ilk yarıyı bitirirler. E, evlerine sağlıkla giderler inşallah.
Yeşilyurt Belediyesi'nde çıkan oyuncu beş numara, giren oyuncu üç numara. Maçın ikinci yarısına sol tarafında bulunan Yeşilyurt Belediyesi başlıyor.
Evet, Furkan girdi. Kim çıktı? Onu da söyle bize.
E, Furkan girdi, Bülent çıktı.
Evet, ortada kim oynuyor?
E, Ortada e, Fatih İzzet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi top Murat Karadağ ellerinde. On çapraz atışı gol olur mu? Hayır. Burakcan. Burakcan kendine yakışmayacak kadar kötü bir atış gerçekleştiriyor. Fatih kontrol etti. O Furkan'a bıraktı. Furkan. Furkan'ın atışı Osman'da kaldı. O yeni giren oyuncumuz.
Pardon, ben az önce yanlış <laughs> söylemişim. Burakcan buradaymış. Şimdi gördüm onu. Burakcan'ın Burakcan'ın atışı gol oldu.
Muratcan, evet.
on bir oldu. Az önce Recep yakışmayan diye Burak'a kötü bir söz söyledik ama o yanlıştı. Şimdi Osman'ın atışı, seken top yine ağlarda. Isparta ikinci yarıya gol oldu yağdı. Farkı on bire çıkarttı. Murat Karadağ. Onun atışı Recep'ten iyi savunma. Şimdi kontrol etti. Osman'a bırakmadı. Kendi atış yaptı. Recep'in atışı. Fatih İzzet. O Furkan'la paslaşmayı tercih etti. Furkan. Furkan'ın atışı. Osman hata yapmıyor. Hızlı hücuma kalkıyor. Ve seken top ağlarla buluşuyor.
Ve
İkinci yarı sadece bir dakika sürdü ve maç on üç üç teknik Isparta'nın üstünlüğüyle sona erdi. Az sonra müthiş bir karşılaşma bizi bekliyor. Üst sıraları ilgilendiren Antalya GESK, Afyon Engelliler Gençlik Spor Kulübü arasındaki bu güzel maçın yayın linkini oluşturup on beş dakika içinde yayına geçiyoruz. on beş dakika sonra bu güzel maçta bizlerle olmanızı temenni ediyor. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın.